Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün Panayır'ın ilk gününü yapacağız arkadaşlar birlikte.
Evet.
Ben yapamadığım görevleri çöpe attım. Şimdilik sadece bunları yapabiliyorum. Ondan sonra makinelerimize ürün atacağız bolca.
Evet.
İnek yemi atmışım, inekleri yemleyeceğiz vesaire arkadaşlar. Şimdi ve burada da olmuş ağaçlarım var, işte çalılarım var. Bunları toplayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Panayır birinci günden başlıyoruz. Şimdi böğürtleni gönderelim. Balkabağını gönderelim. Bunu gönderelim. Bunu gönderelim. Bunu çöpe atıyorum. Yok çünkü. Bunu göndereceğim.
O 4 tane istedi.
Bunu göndereceğim. Bunlardan bolca var. Gönderiyorum. Bunu çöpe atacağım.
Ördek tüyü bende vardı.
Veremem ya ördek tüyünü. Lazım oluyor çünkü. Şimdi 35 tane, evet, birinci günde yaptık zaten arkadaşlar.
Bence 900'e kadar yap.
Şu şekilde. Şimdi 900'e kadar yapacağım fakat şimdi günlük ödüllerine bakalım. Civciv şey veriyor ve son 2 günde genişletme izni veriyor. Çok iyi. Şu an 900'e kadar yapamayacağım çünkü görevler bitti. Yani şöyle. Devam geliyor da. 900'e ulaşır mıyız?
Bence bonus oyna.
Bilmiyorum.
Bonus oyna.
Oynayacağız birazdan da bonusu.
Gene sonuna kadar gelirsek bendeki gibi.
Bakalım ya 900 olur mu şu an?
Olur olur.
Oluyor gibi. Olmaya doğru ilerliyor bakalım. Buradan da bir tane civciv hediye çekimizi alalım arkadaşlar.
Havuç yok mu?
Ben zaten onları harcamayı düşünüyordum. Ben de şu an tam olarak
O bana lazım oluyor arkadaşlar.
ben de şu an 15 tane var ve ben hayvan almayı düşünüyorum bunda. Kuş al.
Ben tavus kuş alacağım.
Ben de flamingo ya da şu pembe olanı düşünüyorum. Çünkü bence rengi çok hoş. Bunun da rengi çok hoş. Şu üçünün rengi çok hoş. Şu, şu, şu.
Evet.
Bu üçünün rengi çok hoş. Onları almak istiyorum. Onun dışında şu an eşek almak istemiyorum.
Başka?
Tavşan da almak istemiyorum. 2 tane yeter. Belki şu atı alabilirim. Yani 5 tane bundan gerekiyormuş sarı.
Güzel duruyor.
20 tane pembe, 20 tane mavi. Mavi bir sürü var bende.
Şu anda da alabilirsin.
15'in şu an alabilirim ben bunu. Şu an alıyorum arkadaşlar. Ama bir saniye.
Al bence.
İlk önce şu panayı bitirelim. 900'e ulaşalım tam. Ulaştık mı? Tam 900 oldu.
Evet. Evet.
Vay. Şimdi arkadaşlar ben kuş nasıl 16 oldu?
16 oldu.
Ha ben şey dedim 900.
Yani şu civciv şeyi.
Evet 16 tane oldu. Nerede birlikte 16 tane bilmiyorum. Şimdi dediğim gibi bonus oynayacağız.
Bende az var.
Bonus oynayalım bir.
O 4 tane mum çıksa çok iyi olur.
Ay evet ya. Bal üretmekten muma sıra gelmiyor ki.
Onu seçme diyecektim.
<gasps> Of, her zaman mı şey yaparım ya.
Şunu seç diyecektim.
Neyse işte buradan 900'ü geçmiş olsa bile bir şeyler gönderip XP ya da şey kazanabilirsiniz.
Para.
Evet, para kazanabilirsiniz arkadaşlar.
Bir daha bonus oyna.
Bir daha oynayalım o zaman. Şimdi 4 tane yine var.
O gene 3 tane şeker de var.
Yani sadece onu istiyorum gerçekten.
Bir de onun yanındakini seç.
Bu mu?
Evet.
Bir tane daha risk alıp oynuyorum. Çok iyi.
Son iki tur.
Ama kaybedersem
Hayır hayır, bir şey olmaz. Genişletme izni var.
genişletme izni var.
İnşallah onu alırsın. Ortayı seç.
Ortayı seçemem, çok riskli.
Onu seçmeyi. Ay.
Ay, bonusu bitiriyorum yani arkadaşlar. <laughs> Bana bu kadar yeter. Fazlası aşar. Şimdi havan çiftliğine geçmeden önce şurada bir tane siparişimiz varmış. Onu gönderelim.
Farm Pest'ten iki tane şey var.
Sonra bir tane daha geldi. Evet, Farm Pass'ten de bir şey alacağım arkadaşlar. Az önce oyunu açmadan önce görevi tamamladım. Şimdi şuradan şu dekorasyonu alıyoruz.
Oo, çok tatlı.
Buradan da bir tane bunu alıyoruz. Bu neydi?
Kasaba şeyiydi galiba.
Ekstra kasaba ziyaretçisi yardımı diyor. Ha, tamam.
Evet.
Bunu almış olduk. Bakalım.
Çok güzel.
Bu şekilde. Çok tatlı duruyor bu arada. Ben şunu çok istiyordum arkadaşlar. Bu çamaşır askısı var ya, bu geçen sezondan kalma.
Aa.
Bu sene yine olsaydı keşke. Yani ben bunda Pinterest'te o kadar fazla yapılmış dekorasyon görüyorum ki ben de yapmak istiyorum ama geçen senenin şey maalesef.
Aldığın dekorasyonu denesene.
Bir de şurada anahtarla aldığım bir tane dekorasyon var. Sandığın içinden çıktı ve ben buna bayıldım resmen. Yani bu kadar tatlı duran bir şey görmedim yani.
Evet, çok güzel.
Şey gibi, anaokul çocukların trenleri gibi böyle. Ya, o kadar tatlı ki.
Şimdi dekorasyon.
Şunu da Farm Pass'ten aldım. Bir saniye.
Evet, o da çok güzel.
Şu da Farm Pass'ten almıştı. Şimdi dekorasyona bakalım. Bayağı tatlı bir şey bu arada.
Oo, çok güzel. Çok güzel.
Ben çok seviyorum böyle. Bu sincapların şuraya yerleştirebilirim diye düşündüm. Buradan zeytin ağaçlarını almayı düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Düzenleme modunda bunları alalım oradan. Bir de şu okul şeylerini artık kaldıralım. Şunu mesela buradan kaldırmak istiyorum.
Ben onları çoktan kaldırdım.
Şu çevreyi bir tık açalım. Çok karışık duruyor çünkü arkası. Bunu da 39 elması almışım. Ben bir tık daha büyük sanıyordum.
Çok çok tatlı.
Ama çok tatlı yine de, evet. Ya tam şu ambarın oraya falan gelmelik bir şey.
Onu buraya koyabilirdin.
Değil mi? Oraya koyalım.
Tarlanın oraya. Oraya koy, çok iyi olur.
Nerede? Şuraya koyalım.
Evet, burada çok yakıştı.
Ya çok tatlı. Çok gerçekçi olmasına bayıldım yani. Şunu falan sincapların oraya koymayı düşünüyorum. Bunu mesela kuş evi, aynen kuş evi alacağım zaman bir saniye kaldıramıyorum.
Dizayn ettiğin zaman güzel olur.
Heh. Bunu buradan kaldırmayı düşünüyorum. Onun yerine kuş evi koyarım. Şu an benim kuş evim yok.
Şimdi alsana kuş evi.
Almayacağım çünkü 67, 68, 69 ve 70'te 4 level üst üste makine açılacak. Yani şuradan makineleri göstereyim arkadaşlar.
Oo.
Ben şu an 66. levelim. Bu 67'de açılacak. 68'de, 69'da, 70'te.
Oo.
Yani 4 level üst üste açılacak. O yüzden hiç param kalmayacak. Ve ne kadar para olduğunu bilmiyorum. O yüzden zaten az param var. Harcamak istemiyorum. Öyle yani elimdeki şeylerle dekorasyon yapmayı düşünüyorum. Şu an kuş evi almayı da düşünmüyorum.
Makinelerine geçecektin.
Çok pahalı olmasa da almayı düşünmüyorum. Makinelere geçelim. Şöyle atabildiğimiz madenlerimizi atalım.
Tam daha yok zaten. Buradan 2 tane kalmış mesela bundan. Bundan hemen günlerimizi toplayalım. Bu arada arkadaşlar izlenmelerimiz artmış.
Evet.
13 abone falan olmuşuz. <laughs> Çok iyi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz hepinize. Bundan 2 tane üreteceğim. Lazım oluyor. Yumurta... Şaka mı ya? Yumurtam yok.
Hep yumurtan eksik oluyor.
Hep yumurtam eksik oluyor. Çünkü her şeye yumurta gidiyor gerçekten. Bari domates üretelim. Mesela balığım da yok.
Burada evet.
Neyse artık yapacak bir şey yok. Bundan üretelim. Ahududu reçeli. Kahve olarak sütüm yok. Yani şaştık mı? Hayır.
Sıcak çikolata ben çok üretemiyorum ya. Diğerlerini daha çok üretiyorum.
Ya üreteceğim şekerim falan vardı. Süt yok ya.
Evet, süt olmuyor bende de.
Şeker makinemi doldurmuştum videodan önce arkadaşlar. Buna bakalım. Pirinçlerim de olmamış.
Daha var 25 dakika.
Şu ödülü alalım. Güzel. 3 tane elmas verdi. Şuradan gideyim.
Aa, bal mı mühürleseydin keşke.
Bal bana çok lazım oluyor. O yüzden bal ürettim. Istakoz kuyruğu istiyor. Tereyağı. Hiç mi bir şeyim bulunmaz be? Hadi bas.
Oo, iki tane krema gidiyor.
Şimdi ıstakoz kuyruğuna bakalım bir de arkadaşlar. Aynen olmuşlar. Bunları atmıştım çünkü.
O üç tane birden.
Benim aslında 4 tanelik yer var. Bunları da hemen gönderelim. Şu balık ağı bana çok yardımcı oluyor. Yani bunları üretip üretip atıyorum arkadaşlar. Sonra açıyorum ve 3'er tane alıyorum. Mesela
<laughs> Alıştın öyle yapmaya.
iki tane balık yemi. <laughs> Aynen. 2 tane balık yemi diyorum. Ağı ürettiğimde mesela ertesi gün oluyorlar ya, 6 tane hani direkt onlardan şak şak toplayabiliyorum. Onu seviyorum yani. Tek tek uğraştırmıyor en azından.
Evet.
Bunu seviyorum. O şekilde. Şimdi balıklarımızı da tutalım bari gelmişken.
Ama süreleri uzun bence.
Ya süreleri uzun da. Kaç saat ya? Bir gün. Bir gün kaç saat?
Bir gün değil be.
Bir gün ya. Istakoz üretelim. Tamam. Şimdi burada bir işimiz yok arkadaşlar. Bakayım.
Gidebilirsin.
Aynen. Evet, şimdi tekrardan döndük. Bakalım buradan. Ya dün attığım çikolatalar hala oluyor yani. Domates suyumuz yokmuş arkadaşlar. Hemen domates suyu üretelim. Buradan üreteceğim bir şey var mı? Bunu atabilirim. Şunu atayım. Tamam. Şimdi burada 8'er tane var, ikisinden de yeterli. Süt krema yine aynı şekilde yok. Olsa şaşardık.
Sütün de hiç yok.
Ya şey çalışıyor ya, şu yaşlı amca çalışıyor ya. O sürekli bir şeyler yapıyor sütle, o yüzden bitiyor.
Evet.
Marulumu ekmiştim, o yüzden bunu da yapamayacağım.
Şimdi bundan 6 tane varmış. Bir tane olsun. İkisinden de 7 tane olsun. Marulu dediğim gibi yaptık. Şimdi bunu üretebiliyoruz sadece. Evet. Şimdi şöyle. Yumurta istiyor dediğim gibi. Yumurta da yok.
Yem atmış mıydın?
Hayır. Az önce topladım yumurtaları da ya. Bakalım artık burada bulabilirsek yumurta. Kapacağız hemen de sanmıyorum ya. Bir şey lazım olunca bulabilsem zaten.
Yok.
Baksana süt istiyor yine. Kardeşim yok ki süt verelim.
Buğday.
Buğdayım falan da hemen ekeyim de bari çok olsun.
Her malzemeden az kalmış.
Evet. Bitti yani. Yetişemiyorum artık. Zorlanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yapabildiklerimi yaptım olduğunca. Bir de genişletmem vardı bu arada. Onu unutuyordum son anda.
Oo.
Bunu da genişleteyim.
Kaç oldu?
Ambarım şu anlık 800 oldu arkadaşlar. Bir tık daha yardımı dokunacak bana.
Bayağı olmuş.
Çok artmıyor ama olsun yine de. Şimdi havan çiftliğine gidiyoruz arkadaşlar. Onun da görevlerini yapacağız.
Ben ilk panayır tamamlayacağım.
Evet, Panayır'ın ilk görevlerini yapacak o da.
Bakalım.
Önce bence eşyalarını topla, ürünlerini topla. Ondan sonra tamam.
Ama önce bakayım yapabildiğim var mı? Yoksa oradan hemen toplarız. Söyle. Yaban mersini varmış. Hemen gönderelim. Vereyim mi 3 tane ördek diyor.
Yani 207 XP çok değil ama sen bilirsin.
Vereyim. Ağılım da boşalsın. Çok doluyor zaten. 7 tane yok. Şuradan bir tane de yok. Şunu 5 tane vereyim.
Aa, bayağı iyi XP'si var. 890 diyor, bak bunu verebiliriz.
Evet. Bunu olabilir. Bunu oynayacağım ya.
Hemen mi?
Evet.
Bir bitirseydin.
Ben bunda biraz şanslı oluyorum arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Sen hangisini seçin?
Şu ortadaki diyorum.
Emin misin?
Evet.
Sonraki tur.
Hadi bakalım.
2 tane bomba.
Çok da güzel bir şey göremedim ben ya. Ahşap levha falan var.
Bir tane seçeyim bırakayım.
Bir tane seç. Bir tane daha.
Bir tane daha.
<laughs> Evet.
Şunu.
Tamam yeter.
Bir tane daha.
Fazlası.
Hangisi seçeyim?
Hadi birini seç.
Şu bence şu gibi.
Bence orada bomba patlar.
Hangisi?
Şu.
O sonraki tur.
Ay.
Mum falan çıkar inşallah. Ya da genişletme izni.
Genişletme izni var.
Evet. Ne diyoruz şimdi? Hangisini seçeyim?
Şu.
O. Bir tane daha seçeceğim.
Tabii bir tane seç artık yeter yani. Bir sürü şey kazandın. Patlayacak birazdan.
Bonusu bayağı bir şey kazandık gene.
Neler aldın? Neler aldın?
O.
2 tane balta, çivi.
Balta, bir tane çivi, ördek tüyü, vida. Bu neydi? Ben bunun adını kazma.
4 tane kazma. 4 tane testere.
Testere.
Bir tane de yok şey neydi?
Kalem. <laughs> Kazı kalemi.
Bunun ismi neydi ya?
Kazı kalemi. Kazı kalemi.
Hayır.
Evet.
Ya kazı kalemi değil ismi, iyi misin?
Tam bakalım. Şuradan. Baksana.
İşaret kazı.
Ha.
Kazı kalemi.
Aa, şunu açalım.
Havan.
Ne acaba?
Aa, önce bir şey...
Bir şey olmaz.
Dökümcüymüş.
3 dökümcüm var.
Önce bir şunu bitirseydin.
Hemen şunu gönderelim. Ben ondan çok iyi yapıyorum. Başka yok galiba. Bu var. 500 olsun artık.
Tamam şey at işte hemen. Ek şuraya 28. Biç şunları bir.
Hayır da önce buğdayı.
Buğday ek şuraya bir. Tamam. Tamam bu olsun. Diğer göreve geçecek işte.
50 tane olur mu?
Yok mu bu? Bu da yok. Bu.
Bonus oynayalım.
Bu da yok. Bir dakika. Bu da yok. Bu da, bu da, bu da.
Yumurta toplayacağım şimdi. Ama önce şunu yapayım.
Hadi bakalım.
Bu gene. Kesin bunda.
Bilmiyorum artık hadi. <laughs> Kesin alırım.
Demiştim. Kesin bunda. Birazdan olacak zaten.
Aa bak sana genişletme izni veriyor. Aa sana evet sana full geniş.
Sana ondan veriyordu.
Bence full 900 yap yani her gün.
Ya. Ben onu istemiyordum ya.
Ve genişletme izni lazım olacak.
Şey alacaktım arkadaşlar. Şu tavus kuşu alacaktım.
Ne kadar var sende civciv? 3 tane mi?
Evet.
Tamam ya birikir yani bir şey olmaz.
Bakalım. Şimdi burada lazım olan toplayacağım yumurta vardı arkadaşlar. Şu anda yapabileceğim. Hemen şunu toplayayım.
Evet yumurtaları toplayalım.
İlk defa aldım boş. Hep böyle olsun.
Gerçekten ha.
Olmuştur. Olmuş hemen.
Fakirlikten boşadı.
Hayır ya.
<laughs> Yer genişletmedin yani. <laughs>
Buğdaylar olacak. Süt. Şimdi süt toplayalım varsa tabii. Sütüm yoktur.
Burada birkaç tane var.
Olmuş mudur?
<laughs>
Olmamış. Bundan tamam. Şimdi şunlar olacak biraz sonra.
Buğdayların. Şimdi makinelerindeki ürünleri topla.
Bence de. Şuradan devam edelim. Şunu bir tane yapayım.
Sütleri harcayacak mısın?
Evet. Bir tane bundan yapayım. Şimdi şunlar bende çok az var arkadaşlar.
Böğürtlen.
Toplanacak var mıydı? Evet. Ben ağaç dikmiştim böyle. Şunu hemen toplayalım. Şimdi bu kadar yeter bunlar. Ama az yumurtam kaldı.
Buğdaylarını toplayamam.
Aynen.
Olmuş mu?
Bilmiyorum ki. Olmuş.
Olmuş.
Hadi bunlar.
5 tane yok.
Mısır ek şimdi de.
Şimdi mısır. Evet.
Ama mısır satın alman lazım.
Şuna bakayım. Bakalım var mı?
Ve mısır var mı? Ya bu ara inanılmaz bir şekilde şeker kamışı.
Şeker kamışı var.
Bende de aynı şekilde. Arkadaşlar sizde de öyle mi?
Niye erken geldi?
Söyleyin.
Oo, onu kaçırdım ben.
7 tane de çivi aldık bu sayede. Güzel oldu.
Evet. Neyse. Devam edelim.
Kamyon siparişi gönderecek misin?
Aa, olmuş. Gönderelim o zaman. Hemen.
Almışken hadi bunları da gönder sonra. Üretime devam.
2 tane istedi ya. Çok istiyor. Bu kadar bitti, tamam. Burada tamam. Şimdi devam edelim. Şuradan hemen şey yapacaktım.
Peynir yok.
Aa, az önce şey gönderdik.
Yumurtan da yok.
Şundan ekmek üretelim.
Ekmek üret ya.
Şu var mı? Yok.
En zahmetsiz en azından. Ve lazım oluyor.
Evet, sadece buğday.
Normal mısır.
Mısırı ektiğimiz için yok mısır.
Sade patlamış mısır. Ha yok doğru.
Gazetede de yoktu arkadaşlar. Çok şeker <laughs> kamışı var. Şemer dedim. Şunu toplayalım. Yumurta yok. Bir şey yapamam.
Buradan benim gibi bir şey üretemeyeceksin. Ben yumurta stoklamaya karar verdim arkadaşlar. Yani gerçekten. Bundan sonra yumurta stokçusuyum.
Evet, şuradan devam edelim.
Hani 40-50 tane yetmiyor bile.
Havuç sürmüyor.
66 level biriyim.
2 tane de şundan. Şuradan toplayacaktım.
Ona rağmen. Kirazları mı?
Bence biraz daha şu hayvanlardan olmalıydı. Daha iyi olurdu. Yumurta verirdi. Şimdi cheesecake üretemiyoruz. Az önce oraya kek verdiğimiz için. Peynir.
Sütün de yok benim gibi.
Şunu üretebiliyor sadece bir tane. Krema da yok. Tamam.
Tamam.
Devam edelim. Gene yok ya hiçbir şey ya.
Hiçbir şey yok ya. Bu video üretim videosu değil yani. Sadece panayır yıkım videosu arkadaşlar.
Bence bir tane bundan ürettik sadece.
Sıfır üretim.
Mumum vardı benim. 9-10 tane harcadım hepsini.
Bunu üret. Bunu üret.
Yani kuyumcudan üretemiyorum. Şeyim yok. Şimdi o yeni geldi.
Atsana bunları.
O yüzden şuradan çıkartalım.
Tamam. Ha evet, kazma falan almıştın ya.
Bayağı çıktı. Şimdi.
Şimdi senin kaç tane dökümcün oldu?
Aa, elmas da çıktı. 3 tane. 3 tane oldu.
Bir tane elmasım var, hayırlı olsun kanka. <laughs> Ne yaparsan yap.
Evet ya, az. Çünkü harcamıştık beraber.
Evet.
Şimdi bunu yapabiliyorum galiba. Yok. Evet, bunu yapabiliyorum. Başka da yapamıyorum. Bunu yaptık. Şuraya geçelim hemen.
Bence artık yani şu makinelerin bir düzenle.
Yapacağım. Bundan.
Beyaz şeker daha çok üret.
O lazım oluyor değil mi?
Evet, dondurmaya falan gidiyor çünkü onlar.
Şunu alacaktım şimdi. Ay, şuna nasıl tıklayacağım? 2 tane var bende o şeyden daha.
Burada da reçellerim çok ya. Bunu üretebiliyorum.
Üret üret yine de boş kalmasın makine.
Bunu yok. Toplayalım mı?
Tamam, böğürtlen üretebiliyorsun.
Kiraz. Kiraz mıydı bunun adı?
Vişne değil miydi?
Vişne vişne. Kakaoyu tıklayamadım. Elma. Elma ürettik. Elmalı.
Tamam.
Şimdi ahududulu. Böğürtlen'i gene üretemiyorum.
Vişne miymiş, kiraz mıymış?
Vişne galiba.
Vişne vişne.
Evet vişne.
Şimdi şunları da topla bari.
Yem yapmıştım onları bayağı.
Buradan. Mesela ondan çok az, aynen onu üret.
Şundan üreteyim.
Şapka da. Siparişin gerisini nasıl göndermeyi düşünüyorsun?
Gönderirim ben.
<laughs> Yardım açarak hepsine.
Şundan bu 2 saatte, bu da 2 saatteymiş. Fark etmez hangisini önce atsak.
Balık. Balıktan yap.
Evet. Tamam.
Hamburgerin üretimi kolay çünkü. İki pastırma iki şey yani.
Bence de. Yastık gelmişti bana. Az önce panayıra ördek tüyü verdiğimiz için bir şey olmaz.
İşte göndermeseydin onları. Ya üretmesi zor yani.
Şunu yapayım.
Ördeği tutacaksın da ondan sonra
Bir tane kaldı. Hemen bunu.
ördeği yolacaklar da. Uzun sürüyor yani.
Çok. Şimdi bunları... Oo, 5 tane elmas.
Oo, 5 elmas çıktı.
Koyunlar için yem.
Hayvanları yemle ve kapatalım artık arkadaşlar videoyu.
Evet, ikinci günde görüşürüz.
Bir sonraki aynen. Bir sonraki video konusu belki tasarım olur arkadaşlar. Çünkü Havanur'un çiftliğini daha fazla bu kadar çirkin görmeye dayanamıyorum.
Ben de.
<laughs> O yüzden yani her an tasarım <laughs> gelebilir. Başka yem koy.
Yem koyalım. Aa, mısır oldu.
Koyayım. Şunları da topla bari gelmişken.
Ben 500 olmadım.
Ha, olmadın mı?
Evet.
O şey, gazeteye bak mısır var mı diye. Ucuzdan satıyorlar ya bazen.
Şunu bakalım hemen, o zaman onu kaçırmayalım.
Olsa zaten şaşarız.
Ah, 10 tane vida da vardı, neyse. Şunu almam gerek. Bu arada arkadaşlar, ya ben Mersin'de olan şeyler ne zaman gelecek acaba?
Ben sana pankek aldım.
Şunu alsam keşke. Neyse.
Dur ya, şey yapalım.
Evet. Dikmemiz lazımdı.
Üretin de.
Hayvanlar hep aç duruyor zaten bazen. Bugüne dayanabilirler.
Tamam. Şunları da. <laughs> Şey, benim kediler hep aç mesela. Süt onları asla bulamıyorum.
Yok, son zamanlarda onların karnını doyuruyorum. Aa, ortaladık. Yaraladık. Şimdi gemiden bunu gönderebiliriz.
Ha, gemi de evet, gemi de gidecek.
Bunlar yok.
<laughs> Ben tamamlarım artık.
Yardım açayım. Yardım.
Ya da satarım sana bir şeyler. Şimdi arkadaşlar havan mısırları olsun. Videoyu tekrar açacağız. Bay bay.
Evet, mısırlar oldu arkadaşlar. Şimdi mısırları toplayıp tamamlamaya çalışacağız. Olursa tabii. Şu da olacak. 33 saniyesi kalmış. Bakalım. 55 olmuş.
Bu da olmuş.
Ha.
Tamamladık. Ama 900 yapalım mı?
Bu videoda olmaz ki. Yapamadığın çok şey var çünkü. Onu akşam kendin yap.
Yapabildiğimiz kadar.
Yapabildiğin kadar yap. Tam 8 tane varmış yani.
Bayağı iler. Ya 900 olursa? Olmadı.
Tüh.
Şu olmuyor bu da. Bunlar da olmuyor.
Mesela onları çöpe at. Akşam tekrar 900'e zorlarsın.
Bence de. Şunları hemen atalım.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Bay bay.